Tüp bebek başarısızlığının en önemli nedenlerinden biri de erkek spermlerinin genetik olarak iyi olmayanlarıyla yapılan döllemelerdir. Yani erkekte spermlerin genetik yapısı, DNA'sı bozuksa, yapısı bozuksa, dölleme kabiliyeti düşmüşse ve mikro enjeksiyon yaparken bu spermi alıp seçmeden kullandıysanız çok iyi olan yumurtaların kalitesi iyi olmasına rağmen döllenmesini engelleyebilirsiniz. O zaman istenen özellikle eşinizin sperm sayısı düşükse, azospermik varsa ve bunlar spermler testislerden elde edildiyse, eşiniz çok şişmansa, yani obezse, sigara kullanıyorsa, fazla alkol kullanıyorsa, yorgunsa, 40 yaşının üzerindeyse, genetik olarak spermin kalitesini düşürecek bozukluklar tespit edildiyse, sperm seçiminin özel mikroskoplarla veya filtrasyon sistemiyle yapılması gerekli. Tek spermi seçiyorsunuz, tek yumurtayı döllüyorsunuz. O zaman sperm seçimi IMSI denilen özel bir teknikle yapılıyorsa, hele hele Avrupa'da son zamanlarda uyguladığımız polarize mikroskop altında spermlerin tek tek canlı olarak ışığı yansıtmalarına göre seçiliyorsa, bu spermlerle yapılan döllemelerin daha yüksek oranda kaliteli embriyo oluşturmaları ve sonuçta gebeliğin en yükseğe çıkmalarını sağlıyoruz demektir. Ayrıca oluşan gebeliklerinden düşük oluşmasını da engelliyoruz demektir. Onun için doktorunuza ve merkezinize sorunuz. Spermler bende bozuk mu, değil mi? Tedavi öncesinde ben bunu desteklerle düzeltebilir miyim? Düzeltemezsem tedavi esnasında seçim nasıl yapılacak? Bunu lütfen öğreniniz ve tedavinize öyle giriniz.